Merhaba güzel ruhlar, ruh rehberine hoş geldiniz. Bir başka spiritüel simya videonuzdur bu. Ama bu video diğerlerinden farklı bir video olacak. Şimdi ondan bahsedeceğim. Bir yerine iki bardağımız var çünkü burada bir yerine iki kartımız var. Bu iki kart bir arada geldiği için ve çok enteresan bir şekilde bu videonun içeriğiyle bağdaştıkları için bu rehberlikten yola çıkarak ben de bu içeriği hazırladım sizler için. Daha fazla meraklandırmadan hemen başlamak istiyorum. Neden iki bardak var? Bu bardaktan bir tanesi boş şu anda. Diğeri o güzel suyumuzla dolu halde burada bekliyor. Bu aslında şimdi yaşa bardağımız ve bu su şu anki durumu temsil ediyor olacak. Burada iki kupa ya da iki bardak ritüeli yapacağız. Bu uygulamada şu anki durumu alıp olmasını istediğimiz hale dönüştürebilmek için burada yaptığımız niyetleri buraya aktaracağız. Yani şimdiki durumun iyileştirilmiş halini, yapılandırılmış halini ikinci bardak temsil ediyor olacak. Bu videoda olmasının sebebi ise buradaki kartlar. Çünkü kartlar muhteşem bir şekilde bu videonun içeriğiyle örtüşen çok özel mesajlar verdiler. Burada önce ondan biraz bahsetmek istiyorum. Bakın bu muhteşem kalbi görüyoruz ve bu muhteşem kalbin aslında açan bir çiçek olduğunu görüyoruz. Bu sevgi bilincini anlatan bir karttır. Bu kart koşulsuz sevginin sonsuz bir titreşime sahip olduğunu ve en güçlü enerji olduğunu ve bunun kalp çakrada büyüyüp çoğaldığını, açan bir çiçek gibi varlığımızda yeşerdiğini, varlığımızı beslediğini, tüm varlığımızın çiçek açmasına yardımcı olduğunu anlatmaktadır. Yani ufacık bir sevgi titreşiminin, ufacık bir sevgi seçiminin aslında ne kadar büyük farklar yaratabileceğini ve bir domino etkisiyle güzel başka sonuçların doğmasına yardımcı olabileceğini anlatıyor. İşte bu güzel etkiyi, birbirini izleyen zincirleme etkiyi, o moleküler bağı görebiliyoruz suda ve suya niyet yapmamızın ve suyun kusursuz bir şekilde kodlanabilmesinin, suyun enerjisinin bu anlamda çok iyi yükseltilebilmesinin sebeplerinden biri de budur. Ve tüm varlığımızın büyük bir çoğunluğu sudan oluşmaktadır. O yüzden o suyun kalitesini yükseltirsek varlığımıza aldığımız titreşimin kalitesini de yükseltmiş oluruz. İşte bu yüzden zaten bu videolar var.
Ve burada da bu kartla birlikte bunun netleştiricisi olabilecek bir başka kart istediğimde ve o kartın hangisi olması gerektiğine kanal olduğumda gelen ikinci kart ise budur. Ve bakın bu güzel kartta da aslında bir meditasyon pozisyonu var ve burada şimdiyi yaşa ya da şimdinin içerisinde ol mesajı var. Gerçekten bu muhteşem bu kart. Bakın tüm varlığın hücrelerine yazılmış bir etkiyi anlatıyor aslında. Bunu görüyorum karta ilk baktığımda ve bu videolarla ne kadar örtüştü. Şimdinin içerisinde ol, şimdi de ol diyor. Ve bu sayede enerjinin her bir noktaya ulaşması, tüm hücrelere ulaşması anlatılıyor. Yani sevginin tüm hücrelere ulaşması anlatılıyor. Farkındalığın, bilincin tüm hücrelere ulaşması anlatılıyor. O yüzden bir nevi şu anki hali, şu anki bilinci ve sevgiyi gösteriyor olacak burada ilk bardağımız. İkincisi ise bu sevginin hücrelerin içine işlemesine, tüm varlığımızı dönüştürmesine niyet ettiğimiz için o niyetin çoğalmasını sağlayacak ve bu yolla da çok daha güçlü bir titreşime ulaşacak buradaki niyet suyumuz diyebiliriz. Şimdi o yüzden bu suyu diğer suya aktaracağız. Önemli olan bu suyu aktarırken asla kötü bir şey düşünmemek, asla zihnin tuzağına düşmemek, o anda günlük herhangi bir şey düşünmemek, tamamen şu anın içerisinde kalmak, şu anın farkındalığında kalarak bunu yapabilmektir. Ve niyetimiz neydi? Şu anın içerisindeki koşulsuz sevgi deneyimini tamamen bu suya aktarıyorum. Bu suyun koşulsuz sevgiyle kodlanmasına niyet ediyorum. Hatta daimi niyetimizi de yapalım onun içine. İlahi duygu, düşünce, his, söz ve davranışlar yaratmaya niyet ediyorum diyelim ve bu güzel su bu şekilde kodlanmış olsun. Devamında ise suyumuzu alalım ve diğer bardağımıza dökeceğiz şimdi. Dökerken ne düşündüğümüz çok önemli. Onu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu kartı imgeleyebilirsiniz ya da tüm hücrelerinizin içine bu sevginin yayıldığını, şimdi de orada çok güçlü etkiler, mucizevi etkiler ortaya çıkardığını düşünebilirsiniz. İçinizden bunu düşünürken ve o koşulsuz sevginin hücrelerime yayılmasına niyet ediyorum derken suyunuzu bu bardağa boşaltın.
Ve böylece burada yeni bir enerji ortaya çıkarmış olduk ve bu suyu için. Tabii ki bu suyu da içebilirsiniz. Her ikisi de çok güzel etkiler yayıyor. Normal şartlarda burada bu da pozitif bir enerji yayıyor çok güçlü bir şekilde ve burada onu adeta arındırıp daha da saflaştırarak daha güçlü bir sonuç elde etmiş olduk. Ama durum her zaman böyle olmayabilir. Örneğin spesifik bir konuyla ilgili çalışmak istiyorsanız o zaman burada şu anki durumunuz belki halletmek istediğiniz, temizlemek istediğiniz bazı karmik konularla ilgilidir. O zaman niyetinizi ona göre yaparsınız. Ya da hoş olmayan bir durum vardır. Şu an elimde olan bu. Bu durumu dönüştürmek istiyorum. A durumunu B durumuna dönüştürmek istiyorum diyebilirsiniz. Buradaki niyetlerinizi netleştirirsiniz. Yine suyu aynı şekilde buradaki kaba, ikinci kaba aktarırken o zaman şu anki halin neye dönüşmesini istiyorsanız çok daha pozitif bir şey düşünmelisiniz elbette burada. Olandan daha yüksek bir titreşim yaratabilmek için olan halden daha iyisini isteyebilmek ve bunun en yüksek hayra gerçekleşmesini istemek önemlidir ki pozitif bir karma yaratılabilsin. Bencilce bir hareket bu etkiyi yaratmayacaktır. Sadece bütünün en yüksek hayrını gözeterek istediğiniz bazı etkiler suyun verimli şekilde kodlanması için size yardımcı olacaktır. Ve o yüzden de yaptığınız niyete de lütfen önem verin. Sözcüklerinizi doğru seçin. Sadece pozitif sözcükler kullanın. Şöyle olmasını istemiyorum demeyin örneğin. Sadece ne olmasını istiyorsanız onu belirtin ve o enerjinin neye dönüşmesi isteniyorsa onunla ilgili bir niyet yapılarak suyu aktarın ve bu şekilde de çalışabilirsiniz. Dediğim gibi burada bu suyun olması bu kartlarla bağlantılı oldu. Planladığım bir şey değildi ama kartları gördükten sonra bu enerjinin dönüştürülmesi gerektiğini ve bunun için çok önemli bir video olduğunu anladım. Buna kanal olabildiğim için de çok mutluyum. Umarım bu video size yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.